Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Videonun başından da anlaşılacağı gibi tek videoda yedi farklı ürüne yakından bakacağız. Xiaomi'nin alt markalarından miiiw markasına ait klavye modelleri ve yanında da bir adet mouse'umuz bulunuyor. Lafı fazla uzatmayalım ve videoya geçelim. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi bu klavye modelleri ve üstünde şöyle mouse'umuz var. Hatta bu ürünlerin tamamını kargo paketi içerisinden çıkartmıştık ilk gün geldiği zaman. Şuradan da Instagram Reels üzerinden videosunu paylaşmıştık. Neler var elimizde bunlardan bahsedelim. Xiaomi miiiw ailesinden wireless mouse var. Miiiw Art altmış sekiz ve yüzde altmışlık bir orana sahip, oldukça minyon tipli. Burada da klavye mouse setimiz var. Bu klavye mouse da tamamen kablosuz miiiw Air seksen beş olarak isimlendirilen bir kablosuz klavye. Miiiw G sıfır altı olarak isimlendirilen bir modelimiz var. Miiiw Pro Wireless klavyesi. İlk olarak miiiw Art altmış sekiz ile başlamak istiyorum. Kutu tasarımında ön yüzde klavyenin kendi tasarımı bulunuyor. Klavye hangi renkse o tasarım mevcut burada da. Ayrıyetten de sarı ve fümeye yakın renklerde kullanılan ikinci renkte mevcut. Arka tarafta da belli başlı temel özellikleri yer verilirken kutuyu açtığımız zaman ise bizleri klavye, U S B Type-C kablosu, bu Type-C kablosu hem şarj etmek için hem de kablolu kullanmak için. Ek olarak U S B dongle'ımız çıkıyor. U S B dongle alıcımız kutunun içerisinde çıkıyor direkt olarak. Yani klavyeye bağlı olarak çıkmıyor. Bunu belirtelim. Çünkü kaybolma riski yüksek. Çıkartıp klavyeye takabileceğiniz bir alan mevcut değil. Kutuya atmanız gerekiyor kullanmadığınız zaman. Ek olarak Mac tuşları çıkmakta. Klavye üzerinde direkt olarak default olarak kutudan Windows tuşları takılı halde çıkıyor. Yani direkt olarak P C'de kullanmak için tuşlar mevcut. Tuş sökme aparatı bulunuyor. Bu switch sökme, bu da tuş sökme aparatları ve hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu çıkıyor kutudan. Burada tabii ki bu tür klavyeleri kullanıyorsanız elbette farklı detaylar bulunuyor. Yine de okumanızı öneririm. Okumasanız bile yarısı Çince zaten. En azından görsel şema olduğundan dolayı da fikir verebilir sizler için. Klavyenin tasarımına baktığımız zaman dediğimiz gibi klavye üzerinde altmış sekiz adet tuş bulunuyor toplam ve bu tuşlar P B T plastik, kasa ise A B S plastik. Klavyenin sağ üst tarafında klavyeyi açıp kapatmak için bir güç tuşu bulunuyor. Güç tuşun hemen arka tarafında bağlantı seçenekleri mevcut. Burada kablolu kullanmak istediğiniz zaman kablolu kısmına veya kablosuz Bluetooth iki nokta dört kullanmak istediğiniz zaman ise o kısma tuşu ayarlayabiliyorsunuz. Windows ve Mac cihazlarda kullanacağınız zaman da Win ve Mac kısa yolları bulunuyor. En sonunda da U S B Type-C girişimiz var. Klavyenin sol üst tarafına baktığımız zaman burada bizleri bildirim aydınlatmaları karşılıyor. Burada batarya ikonu, Caps Lock, Bluetooth bir, Bluetooth iki, Bluetooth üç cihazları için aydınlatma ve U S B dongle ikonu mevcut. bir, iki, üç ve U S B ikonları bağlantı modunu temsil ediyor. bir, iki, üç Bluetooth cihazları, yani bu klavyeyi üç farklı cihaza aynı anda bağlayabiliyorsunuz ve bağladıktan sonra üç cihaz arasında da hızlı bir geçiş sağlayabiliyorsunuz. Birinci cihazdaysanız bir, ikide ise iki, üçte ise üç numaralı aydınlatma yanıyor. U S B dongle'la direkt bağlıysanız bilgisayara o zaman da U S B alıcı kısmı aydınlatması yanıyor. Bataryanın tabii ki burada yüzdesi gözükmüyor ama batarya bitmeye yakın performans sergilerse buranın aydınlatması kırmızı renkte yanıyor. Klavyenin alt tarafına baktığımız zaman ise burada kaymaz kauçuklarımız bulunuyor. üç tane altta, iki tane de üst köşede. Ayakları açtığınız zaman ayakların altında da kaymaz kauçukların olduğunu belirtelim. Yükseltme ayaklarını açtığımız zaman ise sekiz derecelik bir açıya sahip oluyor. Klavyede dört bin miliamperlik bir batarya mevcut. Bu batarya oldukça iyi bir performans sergiliyor. Ben bu ürünleri bir, bir buçuk haftadır kullanıyorum ve klavyeyi de kutudan çıktığı an şarj ettim. Bu videoya kadar da bir buçuk hafta geçmiştir ortalama. Şarj konusunda da herhangi bir sorun yaratmadı. Halen de aktif olarak kullanıyorum. Bataryası oldukça iyi gittiğini belirtebilirim. P B T tuşlarının altında bizleri çok güzel bir switch karşılıyor. Burada Gateron G Pro Yellow kullanılmış sarı renkli bir switchler bizleri karşılıyor. İlk defa bu klavyeyle birlikte sarı switch kullandım ben ve gerçekten bambaşka bir deneyim. Bu switchler yirmi milyon tıklanma ömrüne ev sahipliği yaparken iki milisaniyelikte tepki süresine sahip. üç farklı bağlantı modu bulunuyor. Kablolu, iki nokta dört wireless ve Bluetooth. Özellikle Bluetooth bağlantısına ben değinmek istiyorum çünkü diğer kablolu ve iki nokta dört zaten U S B dongle ile çalışıyor ama Bluetooth moduna geldiğimiz zaman üç farklı cihazda kullanabiliyoruz. Anti-ghosting özelliği de var klavyede. Oyuncuların da seveceği özelliklerden bir tanesi. Şimdi gelin Bluetooth bağlantısını yakından gerçekleştirelim. Telefondan Bluetooth ayarlarına giriyoruz. iki nokta dört modundan Bluetooth moduna geçeceğiz. F N iki ve Bluetooth bir moduna basılı tutuyoruz. Klavye Bluetooth'ta gözüküyor. Bastık, eşle diyoruz ve bağlandı. Kısa yollarla geçiş yapabiliyorsunuz bu şekilde. Not defterine girdiğimiz zaman ise fonksiyon tuşunu kullanarak da ses açma, ses kısma gibi medyatik tuşları da kullanabiliyoruz. Klavyede anti-ghosting özelliği de mevcut. Herhangi bir gecikme de bulunmuyor Bluetooth bağlantısında. iki nokta dört wireless moduna geçmek istediğimiz zaman F N iki artı R tuşlarına basıyoruz. R G B modlar arasında geçiş sağlamak için R G B tuşu yani aydınlatma tuşuyla sağ ve sol yön tuşlarına basarak modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu arada klavyede toplam on sekiz farklı R G B mod bulunuyor. R G B parlaklığını ayarlamak için ise aydınlatma tuşu artı aşağı yukarı yön tuşlarını kullanabiliyoruz. R G B hızını ayarlamak için ise aydınlatma tuşu artı patch up, patch down tuşlarına basarak aydınlatma hızını ayarlayabiliyoruz. Arka planı aydınlatmak için ise aydınlatma tuşu artı F N bir artı sağ ve sol yön tuşlarını kullanabiliyoruz. Tek renkte döngü içerisine sokmak istediğimiz zaman ise aydınlatma tuşu artı E S C tuşuna basıyoruz. Son olarak bu klavyede bir de gelin sarı switchleri sesini merak edenler için güzel bir test olacaktır.
Bu arada bu ürünlerin tamamı Mieko Türkiye tarafından bizlere gönderildi incelemek için. Tüm ürünlerde iki yıl Mieko Türkiye tarafından resmi garantili ve zaten Mieko Türkiye, Xiaomi Türkiye'nin resmi ana distribütörü. Ek olarak kendi teknik servisleri de bulunuyor. Herhangi bir sıkıntıda, herhangi bir garanti durumunda direkt olarak teknik servisleri içerisinde cihazlarınıza servis hizmeti de sunmuş oluyor. Yedek parça servis hizmetleri gibi alanlar da Mieko firmasına ait olduğunu da belirtelim. Ek olarak Mieko firmasının tüm ürünlerine göz atmak ve her hafta yapılan indirimler oluyor genellikle Mieko'da. Bu indirimleri de kaçırmamak için hemen şuradaki Instagram adreslerine de göz atabilirsiniz. Açıklama kısmında da bulabileceğiniz Mieko'nun kampanyalar sayfasına da bir göz atabilirsiniz. Diğer klavye modelimiz de miiiw K on mekanik klavye. K on Pro olarak isimlendiriliyor. Kutusuna baktığımız zaman klavyenin direkt görseli ön yüzeye konumlandırılmış. Üst tarafta Wireless Mekanik Keyboard Pro yazıyor. Sol altta da yüz iki tuş olduğuna belirten bir ibare mevcut. Sağ üstte de miiiw logosu karşılıyor bizleri. Arka tarafta da kocaman bir köşede Pro yazısı. Kutu içeriğinden bizleri hiçbir zaman okumadığımız yine kullanım kılavuzu karşılarken U S B dongle klavyeye takılı olarak geldiğini belirtelim. Bu klavyenin tasarımına baktığımız zaman ise malzeme kalitesi olarak gövdesi tamamen alüminyum alaşımlı metal. Burada da tuşlar A B S plastik. Klavyenin sağ üst tarafında miiiw logosunun yer aldığı kısım mıknatıslı. Burada U S B alıcımız var. Ek olarak P C ve Mac cihazlara bağlanmak için mod geçişi, hemen onun yanında da Bluetooth ve iki nokta dört wireless moduna geçmek için bağlantı modu arasında geçişleri de buradaki tuştan yapabiliyorsunuz. Ek olarak bu miiiw yazan kısımda aydınlatmalar da bulunuyor. Bildirim aydınlatması, batarya aydınlatması, pil durumunu bildiren bir aydınlatma. Hangi modda bağlıysa, Bluetooth'sa mavi dongle'la bağladıysanız yeşil, hemen altında da P C ve Mac cihazlarına bağlandıysanız Mac beyaz, P C yeşil renkte yanıyor. Bunu da bu şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Sağ tarafında klavyeyi açıp kapatacağınız bir tuş bulunuyor ve onun yanında da U S B Type-C girişi mevcut. K on Pro modelinde kahverengi switch, mavi switch ve kırmızı switchler yer alıyor. Ama bizim elimizdeki kahverengi. Klavyenin üzerinde toplam yüz iki adet tuş bulunuyor. İki farklı bağlantı moduna sahip. Bluetooth iki nokta dört wireless modu. Kabloyu takıp direkt olarak kullanamıyorsunuz klavyeyi. Klavye bin miliamperlik bir bataryaya sahip ve bir, bir buçuk haftalık süreçte kullanma deneyimi yaşadım. Kutudan çıkarttığım andan itibaren şarja taktım aynı şekilde. Halen de aktif olarak kullandım bu süreç içerisinde. Klavyenin alt tarafına baktığımız zaman üç adet kaymaz kauçuk, üst tarafta ise iki tane köşelerde bulunuyor. Klavyenin yükseltme ayağı bulunmuyor. Direkt olarak eğimli ayakla birlikte geliyor. Ne çok eğimli ne de çok alçak. Tam ortasını bulmuşlar. Yani her iki kullanıcı için de iyi bir deneyim sunuyor yükseklik olarak. Klavyenin ağırlığı da altı yüz kırk gram. Klavye aydınlatması tamamen beyaz. Klavye boştayken on beş saniye sonra otomatik olarak uyku moduna alıyor. Herhangi bir tuşa bastığınız zaman da aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde de pil performansından tasarruf etmiş oluyor. Klavyenin üzerinde yine fonksiyon tuşunu aktif olarak kullanabiliyorsunuz. F yedi ile F on iki arasında medyatik tuşlar. Parlaklık ayarlarını yapmak istediğiniz zaman F N artı boşluk tuşu. Parlaklık modları arasında geçişleri yapmak için ise F N artı del tuşuna basıyoruz. Özellikle bu switchlerin klavyenin içinde değil de klavyenin dışında olmasıyla birlikte ve tuşların tamamen her yeri kaplamaması, yarım bir şekilde üst tabanda bulunması, bundan dolayı da klavyenin aydınlatması oldukça iyi bir deneyim yaşatıyor. Klavyeyi Mac cihazlarda kullanacağınız zaman da şu Windows tuşunun alt tuşları gibi C M D ikiye ayrılmış tuş olarak. Şimdi gelin bu klavyenin Bluetooth bağlantısını gerçekleştirelim. Bluetooth'u açtık. Klavyemizi Bluetooth moduna alacağız. Sağ üst tarafta bulunan U S B alıcı ve Bluetooth modu ikonları mevcut. Bastığımız zaman o tuşa Bluetooth moduna geçtiği için mavi aydınlatma yanıyor burada. Bluetooth ayarlarında cihaz ismi gözükmekte. Eşle diyoruz. Klavyemize bağlandı. Gördüğünüz gibi kısa yolları klavye üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Gecikme olmadan yazabiliyoruz. Bakalım anti-ghosting var mı? Gayet iyi bir şekilde anti-ghosting'li çalışıyor. Herhangi bir gecikme olmadan. Bu kahverengi switch'lerde özellikle nasıl bir ses performansı veriyor, nasıl bir ses çıkartıyor, bunu da yakından dinlemek için gelin şimdi de switch ses testine geçelim. Bu klavye bir oyuncu klavyesi gibi durmasa da zevkli bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Ama elbette klavyenin tuş yapısı olsun tam böyle oyuna yatkınlık sunmayabilir sizler için ama alışma sürecine bağlı açıkçası. İşlerimi, gündelik bilgisayar işlerimi hallettim. Oldukça keyif aldığımı söyleyebilirim. Tabii ki sarınınki daha tok bir sese sahip ama kahverengi de ondan kötü de değil yani. Klavye kullanırken oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bir sonraki klavye modelimiz miiiw G sıfır altı modeli. Kutu tasarımına baktığımız zaman tamamen siyah renkte, kutu üzerinde klavyenin böyle baskısı varmış gibi bir detaya sahip. Arka tarafta klavyenin görseli bulunuyor. Belli başlı detaylar verilmiş. Miiiw logosu yine dört bir yanda mevcut. Açtığımız zaman kutu içerisinden klavye kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu klavye modeli kablolu şekilde geliyor. Klavyenin üzerinde toplam yüz dört adet tuş bulunuyor.
Switch rengimiz kırmızı. Kırmızı switch de aslında sessiz switchlerden. MIIW G sıfır altı modelinde switch olarak kırmızı ve mavi switch bulunuyor. Bizim elimizdeki kırmızı switchli model. Kırmızı switchli olduğu zaman klavyenin rengi biraz daha açık renk oluyor. Tuşları olsun, gövdesi olsun. Mavi switchli modelinde ise klavye daha koyu renkte. Kablomuz oldukça uzun, bir nokta sekiz metre. Örgü yapıda, bu da uzun vadede yıpranmaları önleyecektir. Normal kalınlıkta olduğunu belirtebilirim. E S C tuşumuz sarı renkte. Bu da bir canlılık katmış açıkçası. G sıfır altı modelinde gövde tamamen alüminyum alaşımlı metal. Tuşlar ise A B S plastik. Klavyenin sağ üst tarafına baktığımız zaman burada yine bildirim aydınlatmaları bulunuyor. Klavyeyi bağladığınız zaman burada Windows kilit tuşu, Num Lock, Caps Lock, Scroll Lock için bildirim aydınlatmaları bulunuyor. Yanında da miiiw logosu bizleri karşılıyor. Aydınlatması da tamamen beyaz. Herhangi bir R G B aydınlatmaya sahip değil. Klavyenin rengine de uyum sağladığı için gerçekten güzel bir atmosfer yakalanmış burada aydınlatma konusunda. Klavyenin arkasına baktığımız zaman yine burada alt tarafta bizleri kaymaz ayaklar karşılarken klavyeyi açtığımız ayaklarda da yine aynı şekilde kaymaz kauçuklar mevcut. Yükseklik ayarlarını açtığımız zaman sekiz derecelik bir açıya sahip oluyor. Klavye aydınlatmaları olarak da altı farklı mod içeriyor. Bu modları F N artı Print S C tuşundan, aydınlatma parlaklığını ayarlamak için ise F N artı Scroll Lock ile Pause tuşlarını kullanabiliyoruz. Medyatik tuşlar yine burada da F yedi ve F on iki arasında fonksiyon tuşunu kullanarak da medyatik tuşları kullanabiliyorsunuz. Bir oyuncu klavyesi olduğundan dolayı da Windows kilit tuşu da mevcut. F N artı Windows tuşuna basarak Windows tuşunu kilitleyebiliyoruz. Elimizde bulunan kırmızı switchler elli milyon tıklama ömrüne ev sahipliği yapıyor ve klavyenin ağırlığı da bin doksan gram. Şimdi gelin bu kırmızı switchler nasıl bir ses performansı veriyor? Gelin yakından bakalım. Ben bu klavyeyle birlikte Call of Duty oynadım, C S G O oynadım. Bu F P S türü oyunlarda gerçekten iyi bir deneyim sunuyor. Klavyenin yapısı, malzeme kalitesi olsun, premium hissiyat verdiğinden dolayı da kullanırken de oldukça memnun kalacağınızı düşünüyorum açıkçası. Art serisine göre numaralık tuşların bulunması mousepad'de biraz sıkıntı yaşattı bana. Çünkü bazen oyun oynarken vurabiliyorum. Bir sonraki klavyemiz ise miiiw Air seksen beş modeli. Kutu tasarımına baktığımız zaman bizleri ön yüzde klavyenin görseli karşılarken yine aynı şekilde sağ üst tarafta miiiw logosu, sol üst köşede çift mod olduğuna dair bir ibare. Arka tarafta yine belli detaylara yer verilmiş kısaca. Dört bir yanında da hem miiiw logosu hem de klavye modeli ismi yazıyor. Kutudan çıkarttığımız zaman ise kutu içeriğinde miiiw Air seksen beş modeli, kullanım kılavuzu, kalem pil çıkıyor. Kalem pil klavyeye takılı halde çıkıyor. Siz sadece oradan plastik bağlantısını sökmeniz ve aktif olarak çalıştırmanız gerekiyor. Bu klavye diğer klavyelere göre daha farklı. Taşınabilir klavyelerden bir tanesi. Çantaya atın ve okula mı gidiyorsunuz, işte ofise mi gidiyorsunuz, kullanabilirsiniz ama ben bu klavyeye çok alışamadım. Çünkü tuş yapısı yuvarlak ve bununla birlikte bazen boşluğa düşebiliyor parmağım. Çok alıştığımı söyleyemem bu klavyeye. Taşınabilirlik olsun, pratik bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Klavyesinin üstüne koyup rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Bu klavyede de isminden de anlaşılacağı gibi seksen beş adet tuş bulunuyor ve bağlantı konusunda da iki farklı bağlantı seçeneği var. Bluetooth ve iki nokta dört gigahertz wireless modu. Renk seçeneği olarak bizim elimizde siyah rengi bulunurken ek olarak da pembe ve beyaz renkleri de mevcut. Yine bu klavyede alüminyum alaşımlı metal kullanılmış gövdede. Gövdenin metal olmasıyla birlikte daha oturaklı bir klavye olduğunu hissedebiliyorsunuz kullanırken. Sağ üst tarafta P C ve Mac cihazlara bağlanmak istediğiniz zaman ikisi arasında geçişleri yapacağınız bir tuş. Bluetooth bağlantısını gerçekleştireceğiniz zaman Bluetooth tuşu, iki nokta dört wireless modunda kullanmak istediğiniz zaman ise burada U S B ikonuna tıklayabiliyoruz. Hangi moddaysanız o bağlantı modunun aydınlatması yanıyor. Klavye zaten hem Mac hem de P C için kullanılabilir. Bundan dolayı da diğer klavyelerde gördüğümüz gibi alt tuşu, Windows tuşu alanları hem Mac için hem de P C için kullanılabilir şekilde ayarlanmış. Klavyenin alt tarafına baktığımız zaman ise kaymaz kauçuk ayaklar karşılarken yükseklik ayakları yerine sekiz derecelik açıda yükseklik kullanılmış. Hemen o yüksekliğin iç tarafında kapağı açılabilir durumda olan U S B alıcının bulunduğu ve pili takabileceğimiz alan mevcut. Sol tarafında ise klavyeyi açıp kapatacağımız güç tuşu da bulunuyor. F N yani fonksiyon tuşunu kullanarak F yedi ile F on iki arasında manyetik tuşları kullanabiliyoruz. Şimdi gelin Bluetooth bağlantısını gerçekleştirelim. Wireless modu zaten dongle'ı bağladığımız zaman kullanabiliyoruz ama Bluetooth bağlantısında nasıl bir bağlantı gerçekleştirip nasıl bir performans veriyor yakından bakalım. Tabletimizde Bluetooth'umuz açık. Klavyeyi de Bluetooth moduna aldık. Bluetooth tuşuyla birlikte miiiw K B Air seksen beş olarak gözükmekte. Hemen tıklıyoruz. Eşle diyoruz. Air seksen beş modeli bağlandı. Klavye kısa yolları çalışıyor gördüğünüz gibi. Ses açma, ses kısma kısa yolları da fonksiyon tuşuyla birlikte çalışıyor. Tablet üzerine görüyorsunuz üst kısımda. Not defterini açtık tablette. Klavyede yazmaya başlayalım. Gayet stabil bir şekilde yazdığını görüyoruz. Diğer klavyelere göre burada bir anti-ghosting özelliği bulunmuyor. Aynı anda tuşlara basıyorum ama işlemiyor. Bu da normal. Bu bir oyuncu klavyesi değil, yani anti-ghosting özelliğinin olmaması normal. Gecikme olduğunu söyleyemem. Gayet stabil bir şekilde tuşlar direkt olarak tableti algılamış şekilde not defterine işliyor. Klavye üzerinde bulunan tuşlarda herhangi bir aydınlatma mevcut değil. Tuş demişken gelin şimdi bu tuşların seslerine yakından bakalım. Nasıl bir performans veriyor.
Evet, ben bu klavyeyle çok böyle vakit geçirdiğimi söyleyemem diğer klavyelere göre ama en azından deneyim kazanmak için az da olsa kullanma sürecim oldu. Tuş yapısından dolayı ben çok böyle alıştığımı söyleyemem. Bu tür tuş yapısına alışkınsanız çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bundan dolayı da pratik bir klavye modeli arıyorsanız uygun Air seksen beş modeli. Bir sonraki modelimiz ise miiiw Silent Combo modeli. Klavye ve mouse seti olduğunu söyleyebiliriz. Klavye ve mouse modelin görseli. Arka tarafta da belli başlı detaylara yer verilmiş. Kutuyu açtığımız zaman ise kutu içerisinden klavye ve mouse modeli, ek olarak dört adet küçük kalem pil çıkıyor. Bunun haricinde bir de kullanım kılavuzu çıkmakta. Mouse ayrıca tek de satılıyor. Gösterelim. Gördüğünüz gibi iki mouse da aynı mouse. Biri bu klavyeyle birlikte set halinde satılırken diğeri de tek halde bu şekilde satılıyor. Sessiz bir mouse, gerçekten de switchler oldukça iyi bir performans sergiliyor burada ses konusunda. Minimal bir tasarıma sahip, ne küçük ne büyük. Mouse toplam bin altı yüz D P I çözünürlüğüne sahip. Mouse üzerinde scroll'un hemen altında kırmızı tuş bulunuyor. D P I tuşu, üç farklı D P I kademesi yapabiliyorsunuz bu geçişte. sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz şeklinde. Mouse'un renk seçeneği de siyah ve beyaz. Malzeme olarak da A B S plastik kullanılmış. Alt tarafında da kapak bulunuyor. Bu kapakla birlikte iki tane küçük kalem pili yerleştirebiliyorsunuz ve orta kısımda da U S B alıcı mevcut. Mouse içerisinde kendi alıcısı bulunuyor ama set halinde gelen mouse'da da klavye içerisinde yer alıyor. Hem klavyede hem de mouse'da yer mevcut ve scroll tuşunda siyah ve kırmızı renkler kullanılmış. Malzeme kalitesi olarak tatmin edici. Bu da aynı şekilde taşınabilir durumlarda kullanabileceğiniz mouse. Gündelik hayatta çok kullandığımı söyleyemem. Alternatif tuşlara alıştıysanız bu mouse sizi çok tatmin edeceğini düşünmüyorum. Ama ofis işlerinde direkt bu ikiliyi kullandığımız zaman oldukça pratik seviyeye geliyor. Benim elime göre küçük bir mouse olduğunu söyleyebilirim şu şekilde baktığımız zaman. Ama mouse'un en çok sevdiğim yönü sessiz olması. O klik sesi yok. Çok hafif var ama diğer mouse'lara göre oldukça sessiz. Scroll'un üstünde de gösterge aydınlatması mevcut. Benim arkamda keçe mousepad mevcut. Bu keçe mousepad'de de oldukça iyi bir performans sunuyor bu altlarda bulunan kayar teflonlar. Klavyenin üzerinde toplam yüz beş adet tuş bulunuyor. Klavyede kullanılan malzeme ise hem gövdesi hem de tuşları olsun. Bunlar tamamen A B S plastik olduğunu söyleyebilirim. Tak çalıştır mantığıyla direkt dongle'ı takıp hem mouse'u hem de klavyeyi aynı anda kullanabiliyorsunuz. Tek dongle üzerinden. Klavyenin tasarımına baktığımız zaman ise sağ üst tarafta miiiw logosu karşılarken bizleri hemen yan tarafında da bildirim aydınlatmaları bulunuyor. Caps Lock, Num Lock gibi. Hem P C hem de Mac cihazlarda da kullanabileceğimiz bir kullanım seçeneği mevcut. Windows ve alt tuşları kısmına baktığımız zaman diğer klavyelerde de gördüğümüz gibi P C ve Mac Cihazlar için kısa yollar burada konumlandırılmış. Ek olarak fonksiyon tuşu burada da bizleri karşılıyor. F yedi ve F on iki arasında medyatik tuşları kullanabiliyorsunuz fonksiyon tuşuyla birlikte. Klavyenin arka sağ tarafına baktığımız zaman klavyeyi açıp kapatmamıza yarayan bir tuş bulunuyor. Klavyede herhangi bir aydınlatma yok zaten, en uygun klavye bu aralarında. Klavyenin alt tarafında bir kapak bulunuyor. Bu kapakla birlikte küçük kalem pilleri konumlandırabiliyorsunuz. Ek olarak da U S B dongle'ımız burada bizleri karşılıyor. Klavyenin alt tarafında belli delikler bulunuyor. Bu deliklerde su dökülmelerine karşı sanırsam daha çok genellikle bu oluyor. Suyun dışarı atılmasını sağlıyor bu delikler. Şimdi gelin bu tuşların seslerine bir de yakından bakalım. Sadece iki nokta dört wireless modu bulunuyor. Bluetooth bağlantısı mevcut değil. Ana bilgisayarımda çok kullandığımı söyleyemem ama arkadaki test sisteminde gündelik test işlemlerinde klavyeyi aktif olarak kullandığımı belirtebilirim. Daha çok ofis için alınabilir bir klavye seti. Hem mouse'uyla hem klavyesiyle oldukça uygun fiyatlı olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Tuş yapısı olarak da daha böyle klasik klavyeler kullanmak isteyenler için tercih edilebilecek bir model olduğunu altını çizebilirim. Geneline baktığım zaman Miiko tarafından gönderilen bu klavye modelleri oldukça beni tatmin etti. Özellikle ilk iki klavye benim hayran kaldığım ve kullanırken de oldukça da keyif aldığım modellerden iki tanesi oldu. Yine açıklama kısmında Miiko Türkiye'nin Instagram ve kampanya adreslerine ulaşabilirsiniz ve ürünlerin linklerine de ulaşabilirsiniz. Hemen sağ tarafta bulunan iki videomuzu da göz atabilirsiniz. Orta kısımdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.